Webtekno Plus'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda geçtiğimiz ay ülkemizde tanıtımı yapılan Huawei P60 Pro'yu stüdyomuzda misafir ediyoruz. Bakalım bu devasa kamera ne kadar başarılı? Bir telefonun kamerası daha ne kadar büyüyebilir diye her düşündüğümde telefon kameraları biraz daha büyüyor arkadaşlar. Bu iş nereye varacak merak ediyorum. Huawei P60 Pro en büyük kamera tasarımlarından birine sahip ve bu çerçevenin içinde 48 megapiksellik bir ana kamera yer alıyor. Alıştığımızdan farklı bir özellik olarak bu kamerada fiziksel değişkenli diyafram kullanılmış. Diyafram stopunu manuel olarak f1.4, 2.2, 2.8 ve 4 arasında değiştirebiliyoruz. Fotoğrafçılıkla ilgilenenler bilir, diyafram kameraya gelen ışığın azlığını veya çokluğunu belirleyen araçlardan bir tanesi. Bir diğeri de enstantane ama biz bu videoda diyaframa odaklanacağız. Fiziksel diyafram ne demek? Genelde akıllı telefonlarda sabit diyaframlar bulunur. Yani teknik özelliklerde gördüğümüz diyafram değeri neyse kamera sürekli onda sabit çalışır. Ama P60 Pro'da diyaframı değiştirebiliyoruz. Biz diyafram ayarını değiştirdiğimizde diyaframın yaprakları manuel olarak açılıyor ve kapanıyor. Bu açılıp kapanmanın görsel olarak farklı bir his olması bir kenara, aslında bu durum bize daha iyi alan derinliği sunuyor ve sonuç olarak daha kaliteli fotoğraflar elde ediyoruz. DxOMark da sanırım bu yüzden en yüksek puanı verdi. Bu tür teknik özellikler bir kenara, bence fotoğrafı işleme konusunda da başarılı. Bunu iki yerde görüyoruz. Birincisi düşük ışıkta çekim yaparken, ikincisi ise 100x zoom yaptığımızda. Huawei zoom konusunda iddialı bir marka bildiğiniz gibi. Huawei P60 Pro'da da 100x zoom özelliği bulunuyor. Ana kameranın dışında altta ve üstte iki kameramız daha var arkadaşlar. Yine 48 megapiksellik bir telefoto kamera ve 13 megapiksellik bir ultra geniş açı kamera. Özellikle telefoto kameranın performansı öne çıkıyor bence. Abartılı bir keskinliği yok ve eğer ortamda ışık koşulları düzgünse çok doğal fotoğraflar sunuyor bize. Örneklerde sizler de görüyorsunuz zaten. Bir diğer değinmek istediğim şey ise makro. Telefonda makro kamera yok ama telefoto lensle birlikte makro çekimler yapabiliyoruz. Video özelliklerine bakacak olursak telefonla 4K 30 kare ve 60 kare çekimler yapabiliyoruz. Optik imaj sabitleyici de gayet tabi bulunuyor. DxOMark'ta telefonun video açısından bir sıralaması veya puanı yok ama kalite açısından başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Ön tarafa baktığımızda ise 13 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığına sahip bir ön kamera görüyoruz. Alışkın olmadığımız bir özellik olarak ön kamerada 3 farklı açı seçeneğimiz var. Amiral gemilerinde tekli selfie veya çoklu selfie gibi iki farklı açı seçeneği görüyoruz ama P60 Pro'da bu 3'e çıkmış. Onun dışında kameranın keskinlik ve portrede alan derinliği açısından iyi işler çıkardığını söyleyebilirim. Video kalitesi içinse içerik üreticiliği için gayet rahatlıkla kullanılabilecek bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Gelelim tasarım özelliklerine. Bizim elimizdeki P60 Pro Rococo Pearl isminde özel bir tasarıma sahip. Gördüğünüz gibi telefonun arka kısmında inci beyazı tonlarında mermeri andıran bir desen var. Ayrıca bu tasarımda üretilen P60 Pro'ların tamamında Desenler birbirinden farklı. Yani aldığınız telefon size özel bir desenle geliyor diyebiliriz. Telefonun ön kısmında ise 6.67 inçlik bir LTPO ekran yer alıyor. Bu ekran 120 Hz ekran yenileme hızına ve 1 milyar renk desteğine sahip. Dayanıklılık için ekranda Kunlun cam kullanılmış. Bu cam düşme konusunda İsviçreli sertifika şirketi CGS'ten 5 yıldız almış. Dayanıklılık demişken telefonun IP68 sertifikasına sahip olduğunu da belirtelim. Peki P60 Pro bize performans konusunda neler vaat ediyor? İsterseniz direkt oyun testine geçelim ve oyun oynarken de biraz teknik özelliklerden bahsedelim. Oyun testine başlamadan önce telefonumuzun sıcaklığını ve pil seviyesini gösterelim. Telefonumuzun sıcaklığı şu an 28,5 derece ve pilimiz de %53 seviyesinde. Asphalt 9'a bir girelim bakalım performansı nasıl olacak. 15 dakikalık Asphalt 9 testinde telefonda herhangi bir kasma donma sorunu yaşamadık arkadaşlar. Oyunu akıcı bir şekilde oynadık. Oyun EMUI 13.1 ile iyi optimize edilmiş. 15 dakikada sıcaklığımız 32.4'e yükseldi. Bence iyi bir değer bu çünkü Asphalt ağır grafikleri olan bir oyun ve şarjımız %48'e düştü. Telefonda Snapdragon 8 Plus Gen 1 işlemci yer alıyor arkadaşlar. Bu işlemciye şu an telefon dünyasında 8 Gen 2'den sonra en üst seviye işlemci diyebiliriz. Android tarafında deneme fırsatım çok oldu ama 8 Plus Gen 1'i ilk kez EMUI 13.1'de deniyorum. Uyumluluk konusunu merak ediyordum açıkçası ama bir sorun çıkmamış bununla alakalı. HarmonyOS'te de çok yüksek performans sunduğunu söyleyebilirim. Umarım uzun vadeli kullanımda da performansı bu seviyede kalır. Telefonda 512 GB depolama ve 12 GB RAM yer alıyor. Bunun dışında 256 GB depolama ve 8 GB RAM'li versiyonu da mevcut. Teknik özelliklerden bahsederken telefonun 5G desteklemediğini de belirtelim. Özellikler arasında gördüğüm tek eksik bu. P60 Pro'da 4815 mAh'lik bir batarya bulunuyor ve kutudan 88 Watt'lık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Kablolu şarjın dışında telefon 50 Watt'lık kablosuz hızlı şarjı da destekliyor. Ayrıca 7.5 Watt'lık da tersine şarj özelliği de mevcut. Huawei P60 Pro genel hatlarıyla eksiksiz bir amiral gemisi. Ama çoğu kullanıcının aklında bazı uygulamaları kullanamamak veya Google servislerini kullanamamakla ilgili soru işaretleri var. Bunlar haklı soru işaretleri çünkü artık telefonlara çok ciddi paralar ödüyoruz ve aldığımız telefonun Google hizmetlerini kullanamıyor oluşu bizi o telefondan direkt uzaklaştırıyor. Bu sorun aslında çözüldü. Günlük hayatta kullandığımız birçok uygulama App Gallery'de mevcut. Google servislerini de bir uygulama aracılığıyla kullanabiliyoruz. EMUI 13.1 telefonumuzda Google servislerini nasıl kullanabiliriz? Gelin şimdi buna bir bakalım. Huawei'in resmi uygulama mağazası App Gallery'ye giriyoruz arkadaşlar ve arama kısmına Gbox yazıyoruz. Gbox'ı İndiriyoruz. Kurulumu tamamlandıktan sonra pil optimizasyonu izni veriyoruz. İzni verdikten sonra desteklenen Google uygulamaları karşımıza çıkıyor. Hatta Google'ın olmayan Uber ve Airbnb gibi uygulamaları da görüyoruz. Burada istediğimiz Google uygulamasına gidip hesabımıza giriş yaptıktan sonra Huawei telefonumuzda Google servislerini kullanabiliyor oluyoruz. İsterseniz artık fiyatları verip yavaştan videomuzu kapatalım arkadaşlar. Huawei P60 Pro'nun iki versiyonu olduğundan bahsetmiştik. 256 GB depolamaya ve 8 GB RAM'e sahip olan versiyonu 36.999 TL'den, 512 GB depolamaya ve 12 GB RAM'e sahip olan versiyonu ise 39.999 TL'den satılıyor. Yurt dışında da fiyatlarının 1000 dolardan başladığını düşünürsek burada vergiler eklendiğinde bu fiyata şaşırmadığımı söyleyebilirim. Fiyatı dışında konuşacak olursam da az önce de söz ettiğim gibi 5G hariç eksiksiz bir amiral gemisi diyebilirim P60 Pro için. Sizler ne düşünüyorsunuz? P60 Pro'yu nasıl buldunuz? Sizce satar mı ülkemizde? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hoşçakalın.